Kazandık ya herhalde. Helal olsun.
Helal olsun.
İşte bu be.
Helal olsun.
İşte bu.
İşte bu.
Adamı böyle yenerler kardeş.
Adamı yerler yerler. Adamı yerler böyle lan.
Beyler 10, 18 vurmuşum. Adam vurun amına.
Adamın amına vurun babu.
<laughs>
Abi adam vurun bir dahaki maç ya, hadi ya.
Hay Allah'ım ya. Güzel güzel ilk maç win.
Güzel. 1'de 0 şu 1.
<laughs> Ya oğlum.
Lan! Hayır! Hayır! Hayır!
Ne oluyor?
Oğlum!
Ne oldu?
Ne oldu?
Oğlum Eternal Fire geldi iki.
S**tir lan.
Ne diyor?
S**tir lan.
<laughs>
Yalan. Gelsenize şu turnuva yerine. Sonraki maçınız diyor. Eternal Fire diyor.
<laughs> Dur bir dakika.
Aa!
Evet lan.
Dur dur. Dur çok garipsedim dur.
Harbiden lan.
Turnuvaya geri dön mü dediniz?
Evet.
Maç odasına git.
Evet, ana sayfaya geri dönüyoruz.
19-15.
Ya oğlum bir yürüyün gidin ya.
Abi. Ne ara yendiler a**ına koyayım?
Ayıptır ya. <laughs>
Ne ara yendiler
Onlara da...
<laughs> Hayır, onlar pas geldi. Onlara pas geldi. Pas geldi onlara. Ne ara yendiler amına koyayım diyor.
Ya baba. Bir şey diyeceğim. Gelin.
Heh.
Biliyordum biliyordum ya.
Gelin. Feedleyin lan delikanlıysanız. Feedleyin lan.
<laughs>
Feedleyin lan. 5000 lira ben ödül veriyorum.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Arkadaşlar 6000 lira vererek feedleyin harbiden.
He?
Bakın arkadaşlar, heriflerin en iyi olduğu map Mirage.
Adamların kötü olduğu map yok ki.
Bari Dust 2 oynayak ya.
En az Inferno oynamışlar.
Bence Dust 2 oynayalım ya. Biz de
Ya baba
Lütfen Dust 2 lütfen.
keyif alalım.
şansımızı sikeyim ya. Ulan bari neyse babacım bir maç kazandık ya, daha ne?
Oğlum adamlar cevap falan vermiyor. Bunlar Bolileyen Amerikan futbol...
Hayır daha abi 19-15'te ya maçları.
Ha.
<laughs> Abi Brilliant Amerika futbolda.
E biz şimdi bir saat bekleyeceğiz mi?
Evet 19-15'te maç. O yüzden bir tane
E bir normal maç atak o zaman.
19-15 <laughs> ben yayını kapatayım bir daha açayım bir saat sonra.
normal gidelim. Normal Faceit girek mi, normal Faceit?
Bir tane girek Faceit ya.
Girelim.
Tamam. Tuğkan abi davet ettim. Emin de davet ettim. Hızlı kabul ettim. Başlatayım hemen.
Haydi haydi.
Ya bu nasıl bir şans ama ya.
Abi gruptayız biz zaten. Tamam abi ısınalım.
Ha?
Eternal Fire'a vs ısınma. Onların zaten şimdi yoğundur.
Oğlum onlar da soğusun koyayım.
Onların zaten şu an maçı mı ne var? Onlar zaten yoğundur abi. Başları kalabalıktır.
Baba yayına girdim, acil mi?
O sırada aradan sığışırız.
Alo.
Heh.
Yayına girdim, acil mi?
Telefondan konuşuyorum.
Aha, evet turnuva var da profesyonel.
Profesyonel.
Ha tamam şey şu maçı turnuvayı kazanalım arayacağım. Hadi görüşürüz. Babam bile inanmadı. Gülüyor. <laughs>
Ya arkadaşlar bir şey soracağım. Hanginiz cenabet? Delikanlı gibi söyleyin.
Ben var ya tertemiz duşumu aldım. Bak. Oh mis gibiyim şu an.
Değil, nasıl bir şans bu ya?
Mert!
Bu adamlar nasıl geldi bizim karşımıza ya?
Bu karşınıza gelen şey mi? E-sporcu mu bunlar?
Kanka büyük ihtimalle şundan geldi.
Evet.
Bu heriflerin de karşısına gelen herhalde pas mı geçti?
Türkiye'nin en iyi takımı.
Pat pat evet, onlar pat geçti direkt.
Olabilir.
Al.
Onların karşılarında takım yoktu direkt karşılarında.
Ya daha 5 dakika önce Liquid'le oynuyorlar.
<laughs>
Oğlum bunlar onlar değil. Bu alt takımı değil mi onların?
Tabii abi ya, onlar da
Oğlum alt takımı
Aa,
gelmez buraya zaten.
yani alt takım olsa ne değişecek oğlum?
babali hayır onlar ya.
Ha xantares falan var bak.
Ya şöyle düşünün. Halı saha oynuyoruz.
Imor. Az.
Fenerbahçe'nin altyapısıyla oynuyoruz.
<laughs>
Hani
Ve biz de hayatımız boyunca doğru düzgün futbol oynamamışız.
biz öyle hadi götü göbeğe saldık bir halı saha yapalım tayfasıyız.
Ama yani eksik niye gelirsin abi? Ne güzel ısınacaktık baba ya.
Harbi ya, Eternal'da ısınmış girerdik. Harbiden ısınmış gelirdik o maça.
Dur lan biri çok akademisiymiş bu. Oğlum bizim akademiyle bir derdimiz yok. <laughs> Adamların akademisi.
Aa, akademi ise yendik o zaman abi.
Ya zaman
<laughs>
He. Yeah. Adamların hepsi 10. Şuraya bak 10 10 10.
ana kadro değil diyor heriflerin mesela bir tanesine bakayım. Cyber 3842 maç atmış. Son 5 maçı win-win. Cyber 3 dur buna baktık. 4700 maçı var. 5051 maçı var. 1900 bak bu Smurf. 5640 maçı var. Akademi abi.
Smurf'ün 2000 maçı var.
Adamın profil fotoğrafı ölmüş John Wick.
Harbiden.
Adamlarda iki kişi top 10'da TR'de. Biri 5.
Bence eşitlemek için yazalım.
diğeri 8.
Full pistolle oynasınlar onu.
<laughs> Allah'ım kolay ya.
Peki yenersek kaza bela. Buradan e-spora girmiyor muyuz?
Yenersek ben bu maçı kazanalım. Size özel e-spor takımı kurmazsam şerefsizim.
Hepimize bıçak.
Hepinize de 7000 liralık 7000 çok mu lan?
<laughs>
1500 liralık bıçak vereceğim.
Abi
Bak yen.
500'e bıçak yok ki.
bana 2000 lira ver. PlayStation 5 almaya çalışıyorum. Bana 2000 lira ver yeter.
Ya bırak şimdi bana PlayStation 5'in fabrikasını alırsın.
Bıçak bıçak istemiyorum.
Bana ne tatava yapıyorsun ama.
Abim.
<laughs>
Lütfen abim.
<laughs>
Mert senin evin kaç katlı?
Katlı değil oğlum, ne katı la?
Oğlum onun tek katlı ama 3
Ha, o zaman bu tartışma bitmiştir abicim.
Ya, aynen öyle.
katlı evin metrekaresinin 2 katı var evde.
Abiler hayırlı geceler. Sizleri seviyor ve bu maçı yükmen mağlup kabul ediyoruz.
<laughs>
Turnuva maçımız olduğu için çıkamayacağız maça. Sizlere başarılar ya. <laughs>
Harbi mi diyorsun?
Ciddi mi?
Evet.
Oha.
Nasıl ya?
Abiler öncelikle geceler, herkes selam, sizleri seviyor.
E finale gidiyor.
Bu maçı yükleme mağlup kabul ediyoruz. Turnuva maçımız olduğu için çıkamıyor. Böyle s**ler falan yazıyormuş. <laughs> Cansınız.
Korktular, karşımıza çıkamadılar.
<laughs> Başarılar dostlar. Sonucu belliydi zaten.
Yenecektik sizi yazsana abi.
İyi yaptınız. <laughs> Aga bu nasıl biz turnuva bugün oynayamayacağız galiba ya.
<laughs> Sanırım harbi turnuva oynayamayacağız ya.
İyi de o maça biz nasıl çıkacağız?
Tamam Fire'da yendik.
Ne?
Ne oldu? Ne oldu?
Yendik.
Geri çekildiler.
Nasıl yani?
Bizi görünce geri çekildiler koçum.
Yendik oğlum adamlar.
Adımızı gören geri çekiliyor reis.
Allah!
Ayda ne alaka abi?
Aa bak admin yazıyor herhalde. Enlover admin herhalde. Emin olmak adına soruyorum. Çekiliyor musunuz diyor.
Avrupa maçları varmış.
Adamlar Avrupa maçına gidiyor.
Lan oğlum! Biz de sporcuyuz lan!
<laughs>
O zaman pop flash devam.
Abi bu nasıl bir yayın oldu ya? <laughs>
Ya moruk.
Ya baba.
Diğer maç ne zaman?
İnşallah admin bizi biriyle eşleştirir ya.
Admin şöyle level 1'lerle falan. <laughs> İşte sen de oynasak artık ya. Kaptan ha, kaptandan ona istiyor.
M-Star.
Chat ne oluyor chat? Lan hiç fight'a girmeden.
Baba Eternal Fire'ı yenmedik demeyiz artık.
Ha Emsar yazıyor.
<laughs>
Ha listelerde o SS'ini alın onun.
SS'ini alın 16'ya 0.
<laughs>
Bir şunu bir onaylasınlar, konuşacağım.
<laughs>
Şimdi bir dakika, 20 saniye sonra yeni takım mı ortaya çıkıyor?
İnşallah yeni bir takım gelir yani. Başkalarıyla eşleştirirler bizi.
Onaylandıktan sonra <clears throat> hemen aynı kafada bir grup yine bize gelecek. Ama o da saat atıyorum.
<laughs> Doğru söyle, paramı verdiniz.
Üçüncü maçlar. Üçüncü maçlar kaçta olacak?
Doğru söylüyor abi, paramı verdim.
Üçüncü maçlar ne babali?
<laughs>
Kaçta başlayacak? Onu bir düşünmemiz lazım.
O da 8.45 mi 8.30 mu ne abi ya?
Oğlum line-up çıktı.
Ya yok o. Sen yine kur line-up'ı da abi. Muhtemelen admin iptal edecek ya.
İnşallah.
Şaka yaptık diyorlarmış.
Yaklaşacağız siz diyormuş. <laughs>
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 Oğlum ben ilk defa böyle bir şey görüyorum ya.
Harbi dediğime geldik ya. Bugün anlattım. Biz zamanında bir Rainbow turnuvasına girip 3 kişi gelmediği için 3 takım finale çıkmıştı.
Admin bey.
Evet, hakkımız çünkü admin. Emeğimiz de. Evet üstüne çıkıyorsunuz.
Üst 8.30 8.45.
Yes be! Yaz yaz yes be! Falan. <laughs>
Ne yapacağız?
Sırada biz çıkmayalım. İşimiz gücümüz var diyelim madem.
<laughs>
Hani iki maçı kazandık.
İlk turda bugün mü oynanacak?
Ya hepsi bugün ya. Final ne zamandı? Final yarın mı?
Birazdan skoru sizin tarafınıza vereceğim. <laughs> Skoru yapmadık ki.
Aa çıktık mı üst tura? Dur heriflerin bir silüet gitsin de.
Yok lan bize niye salsın adamlar? Maçları vardır. Bu turnuva bir gün yeri değişti ya.
Onların maçları vardır ya.
Belki beklemişlerdir hani arka arkaya girebilir miyiz diye yapamamışlardır. Tukan abi parayı basmış belli yok. Ne alakası var? <laughs> Allah Allah.
Abi helal olsun.
Oğlum, öyle bir şey olsa oynayıp yeneriz.
Manyak herifler. Evet abi yani.
Öyle mi?
Onların Avrupa maçı dediği acaba şu an Team Liquid'le olan VS'lerini mi diyorlar? Belki orada izlemeleri falan zorunludur falan bir olayları vardır ya.
Allah Allah ya. Bu hala devam ediyor.
Allah Allah. Şaka mı yapıyorlar ya?
Yo, admin söyledi söyledi, skoru sizin tarafınıza vereceğim dedi. Admin baba.
Oyuna girmemiz gerekiyor mu?
Admin bana bir 40-45 kill frag yazsan oradan.
Hı hı.
Turnuvaya geri dön.
Dur dur şimdi ayarlıyorlar.
Aa dur. Şunu SS alalım.
<laughs> Tamam dur şimdi.
Ama beyler tarihe geçtik.
Tarihe geçtik.
Tarihe geçtik. Turnuvaya geri dön diyorum.
Bak bak. Şunun sesini al.
E yine Underworld gelmiş.
Ne yapalım o arada?
Sivasspor geliyormuş.
Abi kasmaya gerek yok.
<laughs>
Herkesi parçaladık Mercs.
İşte taktik önemli arkadaşlar.
Evet bir dakika, bir dakika. Burada mısın Mert?
Efendim?
Emin?
Buradayım.
Babacı sen de buradasın.
Yani.
Arkadaşlar şimdi size şu maçı kazanalım. Hepinize 6'şer bin liralık
Evet. Evet.
Aa lan. Böyle bir...
ve bilmem nelik bir şeyler
Sen eğer kendine öyle bıçak almayı yakıştırıyorsan alayım kardeşim, feda olsun.
Ben yakıştırıyorum.
olur abi. <laughs>
Ben yakıştırıyorum.
<laughs>
Yakıştırıyorum.
Ben de yakıştırıyorum.
Yakıştırıyorum. Yakıştırıyorum.
Ben yakıştırıyorum da evde ya şerefsiz. Ey Allah'ım.
Ah, şunları bir SS al abi ya.
Oh.
We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us.